Merhaba hanımlar, Elif'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Gece çekimi yaptığım için, yani akşam çektiğim için biraz göstergesi nasıl bilemiyorum. Bugün sizlerle taban lif çalışması yapacağım. Düz taban sadece, gördüğünüz gibi ben kırık beyazla çalışmasını yaptım, hazırladım. Sizle de beyaz öreceğiz inşallah. Hazırsanız başlayalım. Kolay gelsin. Beyaz ipimi alıyorum. İpime bir düğüm atıyorum. yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimizi çektik. En sondaki zincire batıyoruz. Tekrardan bir zincirimi çektim ve ipimi uzattım. Dörtte doladım. Bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatıyoruz. İki zincirimizi çektik. Arada iki zincir çekiyoruz. İpliğimizi doladım. Tekrardan dörtlü doladım. Bir fıstık daha kapatacağız. Kapatıyoruz. Bir, iki zincirimizi çektik. Bir saniye, ipim dolaştı hanımlar. İki zincirimizi çektik. İpliğimi doladım. Tekrardan kapalı bir fıstık. Fıstığımızı kapatıyoruz. İki zincir. Bu şekilde toplamda altı tane fıstık olana kadar örelim arkadaşlar. Evet hanımlar, ben ördüm. altı tane fıstık yaptım. Son iki zincirimi çektim. İpliği dolamadan, ipliği dolamadan en başta yaptığım fıstığın tepesine, tam tepesine ipimi sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Kaydırma yöntemiyle ipliğimi dolamadan zincir boşluğunu, şu ilk zincir boşluğuna batıyoruz. Ve bir zincirimizi çektik. Şimdi buraya bir tane kapalı fıstık dörtte doladım. iki, üç, dört. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şimdi bunun tepesine bir fıstık dört. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere fıstığın dibine bir açık fıstık daha. iki, üç, dört. İkisini birden topluyorum. Arada iki zincir, bir, iki, iki zincir çektim. İpliğimi doladım. Tekrar burada olan zincir boşluğuna bakın, şuraya olan zincir boşluğuna dörtte doladım kapalı fıstık. bir, iki, üç, dört ve kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi kapattık. Şimdi bunun tepesine tekrar bir tane daha. iki, üç, dört. Fıstığımı kapatmıyorum, doladım. Tam yanına aynı yere bir fıstık daha. iki, üç, dört. İkisini birden topluyorum. Bir zincirim, iki zincirimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi birer tane fıstık olmuş oldu. Tekrar ipimi doladım. Yanındaki zincir boşluğunu bakın buraya, tam buraya. Şöyle göstereyim. Tam buraya bir kapalı fıstık dörtte doladım. iki, üç, dört. Kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi tekrar tepesine bir tane açık fıstık. bir, iki, üç, dört. Kapatmıyorum. İpimi doladım. Tam yanına aynı yere bir fıstık daha. bir, iki, üç, dört. İkisini birden kapatıyorum. İki zincir. iki. Bu şekilde altı tane kutucuğu dolduracağız hanımlar. üç tanesini yaptık. Üçünü de yapıp gelelim. Evet hanımlar, ben ördüm geldim. İki zin-, son iki zincirimi çektim. Tam şuradaki, tam şurada bakın. En köşedeki Yere batıyoruz. İp dolamadan ve ipimi sabitledim. Gördüğünüz gibi böyle oldu ve bir zincirimi çektim. Tekrar ipimi uzattım. Aynı buraya, ilk baştaki araya, noktaya batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincir. Tepeye bir, üç, dört. İpliğimi doladım. Tam yan aynı yere, dibine bir açık fıstık. iki, üç, dört. İpliğimi doladım. En sondaki fıstık dibine bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi üçünü birden kapatacağım. Bir zincir. Şimdi bunun tepesine bir tane daha. Burada tam bu sırada artırmış oluyoruz. Yani sonda artırmış olacağız. Başta üçlü topladık. Sonda ikili toplayacağız. bir, iki, üç, dört. Ve ipimi doladım. Aynı yere, dibine bir fıstık daha, dörtte doladım hanımlar. iki, üç, dört. İkisini birden kapatıyorum. Burada artırmış olduk. Artırmak bu. İki zincir. Gördüğünüz gibi altta bir de üstte iki oldu. Arada iki zincir çektim. Başta üç topladım. Şurada başta üç topladım. Sonda iki topladım. Devam edelim. İki zincirimizi çektik. İpimizi doladık. Tam buradaki en baştaki noktaya bir, iki, üç, dört ve fıstığı toparlıyorum ve kapattım. Bir zincir. Şimdi bakın, burayı iyi anlatayım ben size. Başta üç toplayacağız. Bakın, bir topladık, kapattık. Tepeye bir, dibe bir, karşıya bir. Üçünü birden kapatacağız. Burada üçlü. Tepeye bir, dibe bir, Karşıya bir. Bakın gördüğünüz gibi üçünü birden kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Başta bakın tam başta üç tane toplamış oluyorum. Şimdi burada artırma yapacağız. Tepeye bir, dibine bir. İkisini birden kapatacağız. İpimi uzattım. bir, iki, üç, dört. Dibine, tam dibine bir. bir, iki, üç, dört. Bakın gördüğünüz gibi bu artırma. İkisini birden kapatıyorum. Ve arada iki zincir. Yani geçişlerde iki zincir. Artırmalarda çift toplayacağız. Başta üç, üç, üç tane toplayacağız. Bu şekilde yapıp gelelim. Evet hanımlar, ben ördüm geldim. üç sıra yaptım. İpimi dolamadan en baştaki yere ipimi sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Buraya bir fıstık. üç, dört kapatıyorum. Bir zincir. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Gördüğünüz gibi bu şekilde üçünü birden kapatıyorum. İşte bu şekilde hanımlar. Yani başta üç, sonda iki topluyoruz her zaman. Buradaki fıstık sayımız üç. sekiz tane fıstık sayısı olana kadar devam edeceğiz. Ben sekiz tane ördüm bunu. Bana ideal geldi. Tabi siz daha büyük isterseniz siz dokuz sırada yapabilirsiniz. Şunun üstüne ne yapsanız olur. Çiçek yapabilirsiniz, dal yapabilirsiniz, gül yapabilirsiniz, papatya yapabilirsiniz, fırfır geçebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için çok ideal bir video.
Umarım beğenmişsinizdir anlatımımı. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Zil sesini aktif hale getirin. Attığım videolardan haberdar olun. Beni dinlediğiniz için, bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.